Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Yeniden bir videoda sizlerle olmaktan, sizlerle buluşmaktan çok çok mutluluk duyuyorum. Bugün yine aslında sizler sayesinde kanalımızı büyütürken hem özel açılımlarda olduğu gibi hem de hep kolektifte aldığımız yüksek enerjileri yine almak, yine değerlendirmek, yorumlamak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bugün aslında adım gelecek mi, adım atıyor mu? Buna bakmak istiyorum. Ve sizlerle birlikte aklınızdaki kişilerden ne tarz bir adım gelir, ne düşünüyor, bunları da incelemek istiyorum. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Zaten kendinize özel, net tarihli, daha detaylı açılımlara çok uygun fiyatlara 24 saat Eftal Tarot Instagram hesabından bana ulaşarak alabilirsiniz, yararlanabilirsiniz diyorum. Hemen şöyle bir başlayalım. Bakalım aklınızdaki kişiler adım neden atmıyorlar? Adım gelecek mi? Ne tarz bir adım gelecek? Şöyle bir değerlendirmek istiyorum. Şeytan kartı, değnek dokuzlusu, para kraliçesi, tılsım kraliçesi ve kupası. Şimdi arkadaşlar burada baktığım zaman aklınızdaki kişilerle alakalı ne yaşamış olursanız olun, belki bir takım sıkıntılar yaşadınız, belki şu an pek bir şey yaşayamadınız, bir belirsizlik var, bir bilinmezlik var. Lakin burada bilinmesi gereken şey hala aranızda aktif bir bağlantı var. Yani perde arkasında ne olduğu önemli olmaksızın şeytan kartının ve değnek dokuzlusunun vermiş olduğu etki ve enerjiyle birlikte ben aklınızdaki kişiyle ilgili ne yaşadınız ya da ne yaşayamadıysanız tüm bunlara rağmen ikinizin arasında aktif bir enerji, güçlü bir potansiyel akış olduğunu ifade etmekte büyük yarar, büyük fayda görüyorum. Aklınızdaki kişiler ve aranızdaki ilişkilerle alakalı baktığım zaman şu tarz bir enerji alıyorum. Sanki bu kişilerin size bir adım atma niyeti var. Yani burada baktığımda özellikle aklınızdaki kişinin sizle alakalı bir takım yoğun duygular ve düşünceler içerisine girdiğini görüyorum. Özellikle ama özellikle aklınızdaki kişi sanki Para Kraliçesi kartının vermiş olduğu etkiyle birlikte şu an uzak kaldığı bu süreçte biraz daha stratejik davranmaya ve sizle alakalı bu süreci nasıl daha iyi yönlendirir, ne tarz bir adım atarsa daha faydalı olur ya da kendisi nasıl bir versiyon haline, nasıl bir değişim dönüşüme maruz kalırsa ne tarz şeyler yaşanır, sizin için daha kabul edilebilir olur. Bunları çok fazla kendi aklında tartıyor, düşünüyor. Yani süreklilik gösteren bir şekilde beyin fırtınası içerisinde olan aklınızdaki kişilerle karşı karşıya olduğumuzu bilmelisiniz diye düşünüyorum. Özellikle burada şunu söyleyeceğim. Sanki kupası kartıyla birlikte aklınızdaki kişinin size atmak istediği adım biraz daha ciddi. Çünkü burada özellikle sizi Bu süreç içerisinde yaşadıklarınızdan genel olarak belki sizi tanıdığı kadarıyla şunun net bir şekilde farkına varmış. Size karşı somut bir şeyler yapmalı. Yani havada kalan, boş, altı dolmayan, böyle saçma sapan adımlardan daha ziyade sizle ilgili, ilişkinizle ilgili ya da ikinizin arasındaki bağlantı, ikinizin arasındaki etkileşimle ilgili kendisi ne yapması gerektiğini bence çok net öğrenmiş. O yüzden burada aklınızdaki kişiye baktığımda şu an aslında bir sessizlik, bir belirsizlik, kendi iç dünyasında bir kayboluş enerjisi içerisinde olabilir. Ama bu sessizliğin perde arkasında aslında size adım atmak isteyen ve bunun da altı boş olmasındansa artık siz ne talep ediyorsanız ya da size, karakterinize, ilişki anlayışınıza ne uygunsa onları vererek, onlarla ilgili bir takım adımlar atarak ilerlemek istediği için biraz daha kendi iç dünyasında şu an ben perde arkasında bir takım mücadeleler vermekte olan eril ya da dişil enerjiler görüyorum. Hemen devam edelim. Evet, Kupa Şövalyesi, Kılıç Şövalyesi ve Tılsım Sekizlisine ek. Asılan adam. Şimdi arkadaşlar beklemekten yoruldunuz, sıkıldınız ya da artık bir adım gelsin istiyor olabilirsiniz ama Tılsım Sekizlisiyle şunu görüyorum. Aklınızdaki kişinin size adım atmama sebebi biraz daha dediğim gibi kendisindeki, kendi zihnindeki, kendi hayat stilindeki, kendi yaşayışındaki ya da kendi aşk algılayışındaki bir takım faktörler, bir takım nedenlerden diye düşünüyorum. Çünkü burada sizle alakalı, ilişkinizle alakalı, aranızdaki bağlantı, aranızdaki etkileşimle alakalı olarak baktığımda aklınızda, kalbinizde olan bu kişi şunun ikilemini yaşıyor. Acaba bir an önce harekete mi geçmeliyim? Hani bu gemi kaçıyor mu? Yoksa biraz daha hani kupa şövalyesiyle bekleyip somut bir adım mı atmalıyım? Şimdi sıkıldığınızı görüyorum ama burada aklınızdaki kişilerin birçoğu aslında böyle bir ikilemdeyken onu daha rahat düşünmesi ya da daha doğru kararlar alması adına bir süre kendi enerjilerine bırakmanız ya da biraz daha metanet, biraz daha sabır gösteren enerjiler içerisinde kalmanız bana çok daha doğru ve çok daha mantıklı geldi. Çünkü burada baktığım zaman kıymetli arkadaşlar, aklınızdaki kişiler, aranızdaki enerjiler, aranızdaki bağlantılarla ilgili olarak şunu bilmelisiniz. Sevgi, ilgi konusunda bir problem yok. Ama nasıl bir adım atmalıyım, ne tarz bir reaksiyon alırım hep düşünüyor. Yani gece gündüz düşünüyor. Hatta sık sık sizlerin de aklına bu nedenle geliyor olabilir. Ama aslan adam kartı şunu gösteriyor. Sizin karşınıza çıkmadan önce tam olmak, tamamlanmak istiyor. Bu gerçekten güzel bir şey. Çünkü burada aklınızdaki kişi bir yandan hani onu kaybeder miyim?
Hani onunla alakalı ne yapmalıyım, ne tarz bir adım atmalıyım şeklinde düşünürken diğer yandan baktığımda üçüncü kişilerle ilgili olabilir. Ailedir, arkadaştır, başka bir kadın, başka bir erkektir, belki evlilik durumudur ya da iş durumu olabilir, parasal konular olabilir ya da kendi psikolojisi, karakteri olabilir. Yani dengeye gelmesi gereken bir faktör. Kendisinin siz tarafından kabul edilmesi ve bu ilişkinin artık tutarlı, sağlam olması gereken somut adımlarla ilerlemesi adına burada aklınızdaki kişi tılsım sekizlisiyle bir çaba, bir emek enerjisi içerisinde. Ama adım var mı derseniz bence çok çok net bir şekilde adım alma etkiniz çok yüksek gözüküyor. Beni bilenler bilir. Tabii ki kolektif bir açılım, daha net tarih, daha detaylı bir yorum için Eftal Tarot Instagram'dan bireysel danışmanlık alıp kendinize özel yorumdan yararlanabilirsiniz. Ama burada birçoğunuz aslında bana kalırsa sevgili arkadaşlar Temmuz ayının 28'ine kadar adım alacaksınız diye düşünüyorum. O yüzden 28 Temmuz tarihine kadar dikkatli olmak, 28 Temmuz'da tarihine kadar bir takım hamleler görebilecek olduğunuzu bilmek gerçekten ama gerçekten çok önemli diye düşünüyorum. Bu anlamda hareketli, renkli, hiç ummadığınız kadar farklı ve gerçekten ama gerçekten sizle ilgili, ilişkinizle ilgili hareketliliklere de hazır olun demek istiyorum. Kader çarkı, Kupa Prensi, Para Şövalyesi çok güzel geldi. Ve Kılıç Beşlisi. Şimdi arkadaşlar burada aklınızdaki kişiler bir şeyleri telafi ederek geliyor. Yani size karşı haksızlık yapmış olabilir, yanlış yapmış olabilir. Affedersiniz, affetmezsiniz ya da ona bir şans tanımak istersiniz ya da geç kalmış diyebilirsiniz. Ama burada Para Şövalyesi şunu gösteriyor. Kader çarkıyla birçok denge değişecek ve hiç ummadığınız kadar farklı, hiç aklınıza gelmeyecek kadar başka bir eril ya da dişil enerji karşınızda bulacaksınız diye düşünüyorum. O yüzden bu kişilerle alakalı olarak ya da sizlerin arasındaki süreç, sizlerin arasındaki etkileşim ve enerjiyle alakalı olarak hani şunu bilmelisiniz. Artık bir şeyler sizin istediğiniz gibi ilerleyecek. Artık bir şeylerin gidişatı sizin istediğiniz yönde olacak. Bu yüzden bence değişen, dönüşen, çok daha olgun, çok daha olması gerekeni veren ve somut adımlarla kendini bir kere değiştirmiş olarak karşınıza çıkacak eril ya da dişil enerjileri yakalamanız, karşınızda bulmanız gayet mümkün, gayet muhtemel diye düşünüyorum. Hemen farklı kartlardan, farklı bir desteden destek almak istiyorum. Şöyle bakalım. Alev Tarot kartlarının mesajı bizlere ne yönde olacak?
Evet, nedamet. Yani burada pişmanlık, üzüntü, mahcubiyet gerçekten çok güzel geldi. Bir şeylerden dolayı bir böyle çekince içerisinde, kaygı içerisinde belki hiç tepki vermeyeceksiniz. Belki de tepki vermeniz gereken bir durum söz konusu olabilir. Ama burada bu kişilerin bir kere sizle ilgili, sürecinizle ilgili kafasının çok karışık olduğunu bilmeniz ya da kendisinin size karşı, ilişkinize karşı şu an artık daha somut, daha olması gerekeni verebilecek olduğunu bilmeniz çok çok mühim, çok çok önemli diye düşünüyorum. Hemen bir kart daha çektiğimde aile. Yani arkadaşlar burada aile sorunları, ailesiyle ilgili sıkıntılar, aileyle ilgili bir şeyler, onun beklemesine ya da olması gerekeni vermesine engel olan aile temelli bir şey olabilir. Ya da şöyle bir durum, geri dönüşüyle birlikte sizinle o kadar farklı bir boyuta gelecek ki aklınızdaki kişiler bir aile kurma, bir takım enerjileri çok böyle somut etkileşimleri yakalama, bir takım detayları somut pozisyonlara çekme gibi bir durum söz konusu olabilir diye düşünüyorum sizlerin arasında. Bu da ek bir mesaj olarak belirtilmeli. Kayıp kartı diyorum ve sizleri kaybettiğini düşünüyor ve bir adım gelsin istiyorsanız burada yapmanız gereken şey çok net. Eğer ondan adım gelsin diyorsanız sizi kaybettiğini, kaybedebileceğini sessiz kalarak, stratejik davranarak aklınızda kalbinizde hala bu kişilerde olsa kendinize ve kendi hayatınıza ya da kendi enerjilerinize odaklanarak bu kişilere kanıtlamalısınız diye düşünüyorum. Bunu başarırsanız gerçekten hiç ummadığınız kadar farklı etki ve enerjiler alacaksınız gibi görüyorum. Şöyle iki tane konuşma kartı alalım. Bakalım aklınızdaki kişilerin bizlere verecek olduğu mesaj ne olacak? Şu birinci kart, isterseniz ikisine de niyet edebilirsiniz. Şu da ikinci kartımız olsun. En güzel enerjilerle diyelim. Bakalım kartların mesajı ne olacak? Birinci kartı seçen arkadaşlar için aramın beklediğini biliyorum. Seni aramayı o kadar çok istiyorum ki gerçekten çok güzel geldi. Hemen şöyle ikinci kartı seçen arkadaşlar, utangaç ve çekingen biriyim. Beni sıkıştırırsan kaçarım. Yani diyorum ya, birazcık onu şu an bir çekincesi var. Birazcık onu kendi haline bırakmalısınız. Çok güzel mesajlar geldi. Çok güzel enerjiler kapımızı çaldı diyoruz. Yorum yapan, beğenen, abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından bana ulaşmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın diyorum.